Ben şimdi kendimize kremalı patates yaptım. Böyle gördüğünüz sarımsak, tuz, karabiber ve krema koydum. İnci'ye de burada iki tane köfte kızartıyorum. Biraz da böyle dün için artık fazla oldu. Onları buzluğa atarım yarın için hatta. İçinde de kabak var. İnci de böyle buralarda. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok tatlısın İnci. Ee, biraz, birazcık pırasam var. Yoruldum da şu an konuşamıyorum. Birazcık pırasam var. Bunu blenderdan geçireceğim. Yoğurt da burada. Köftelerimi artık çevireyim. Ee, bugünlük böyle yemeğimiz böyle olacak. Bize de köfte ay yakmışım. Çok güzelmiş. Ay, Neyse artık bu tarafını alırım. Ee, böyle bir yemek yeme yapmaya çalışıyorum kendimce. Ne oldu? Pıtı pıtı pıtı. Saat de şu an altı buçuk. Birazcık emdiği için biraz daha saati geçti yemek yedin ama bayağı emdi. Ben şimdi şu köftelere bakayım. Bu kremayı da şey, patatesi de fırına atıyorum şimdi. Evet, sonunda karşı karşıya gelebildik. E, saat şu an yedi buçuk. E, İnci annemle beraber dışarıda. Hatta Zeki de geldi. Onları birazcık, onu birazcık gezdirdi. E, şimdi ekmek almaya doğru gidiyorlardır herhalde. O kadar yoruldum ki e, bir işte size şu az önceki story'de, pardon story demişim. E, anda oturdum. Geri kalan da hep bir şey, e, evi toparladım. Köfte kardım falan derken birazcık hareketli geçti. O yüzden şu an yoruldum. Ee, İnci iki tane köftesini bitirdi çok güzel bir şekilde. Yoğurttan da yedi. Çorbadan da dört beş kaşık yedi. Aslında çorba değil de pırasa yemeğiydi. Dün kustuğu için bugün çorba olarak yedireyim dedim ama çok fazla yiyesi gelmedi. Ee, örme şeyi gelince ben de kestim artık, daha fazla vermedim. Ee, öyle işte, bu arada videomu açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir gün böyle size vloglamak istedim ama İnci'yle temizlik yapmak gerçekten artık çok zor. Ee, ona bu aralar birazcık televizyondan çizgi film açmaya, açmaya başladım gibi. Ee, ara ara böyle, yani genelde işim olduğunda, hani çok keyfi değil de e, genelde işim olduğunda onu açıyorum birazcık. E, ben de işimi kolaylıkla yapayım diye. Çünkü bu aralar tırmanma huyu var. Yemek masasına çıkıyor, koltuğun şu tepelerine çıkıyor, portmantoya çıkıyor ve anlık yapıyor yani buna. Ya da banyonun kapısı açık olduğunda e, orada oynayacak bir sürü şey bulabiliyor. E, ama tabii ki gene de çok fazla e, sürekli izlemediği için daha bir o oturup izleme alışkanlığı kazanmadı. Gene gözü gidiyor ama e, genelde böyle müzikli bir şey çıkınca daha çok dikkatini çekiyor. E, yine de arkamdan dolaşıyor. Ben de ona işte o kuru Vileda sop şeyini veriyorum. Vileda'yı falan veriyorum hani arkamda dolansın diye. Öyle işte iyi kötü temizlik yapmaya çalıştık. Sonra onu tekrar bir öğle yemeği yedirdim. Meyvesini yedirdim. Uyuttum, uyandı. Yemeğini yedirdim. Böyle hareketli bir gün. Ee, ben de şimdi patatesin kaşarını döktüm. Ee, birazdan bakayım gelmelerine yakın köfteyi de kızartırım. Biz de yemeğimizi yemiş oluruz. Bugün de böyle geçer. Ee, tekrardan size dediğim gibi vloglamak istedim. Neler yapıyoruz diye ama çok fazla çekemedim tabii gün içinde. Ay yoruldum ve e, şey nemlendim böyle fırında çalıştığı için mutfakta. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Yavaş yavaş havalar da erken kararmaya başladı. Ee, evlere erkenden giriyoruz. Uyku saatlerini ayarladınız mı, ayarlamadınız mı? Biz çok ayarlayamadık uyku saatlerini. Ee, çünkü böyle İnci'nin uykusu önceden böyle sekiz buçuk dokuz dedim mi uyuyor. Şimdi dokuz buçuk on arası, böyle dokuz on arası falan oraya doğru böyle bir kaydı uykusu. Bakalım, umarım dişlerdendir diye düşünüp e, çok fazla bu konuya girmek istemiyorum. Çünkü çok uykusuzum ve çok yorgunum yani. Hep böyle bir ağlak halde. E, hatta dün de dışarı çıkarken elbise şey böyle e, dolabını açıyorum ben ona. E, Şey nasıl diyeyim? Askıda ya bütün her şey. Bu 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 diyor. Hangisi diyor kucağıma alınca oradan seçiyor ve onu giymek istiyor, ne giymek istiyorsa. Öyle giyinip çıktık. Dün de elbise giymek istedi. Çıkarmadı. Eve geldik de bayağı da o elbiseyle dolaştı. Ben de böyle parka, sokağa çıkarken genelde daha rahat edebileceği şeyler giydirmek istiyorum. Böyle çok fazla hani süslemek, böyle takım takım giydirmek değil de böyle rahat oturup kalkabileceği yerlerde otursa da içimin e, nasıl diyeyim, kötü olacak kıyafetlerini üzülmeyeceğim şeyleri falan öyle diyeyim yani giydiriyorum. E, bugünlerimiz de böyle geçiyor. Bakalım inşallah daha güzel, daha rahat bir şekilde anlaşacağımız günleri. E, ben gideyim köftelerimi yavaştan kızartayım. Onlar da şimdi yukarıya çıkarlar zaten. Sonra artık tekrardan görüşürüz. Biz şimdi yine akşam yürüyüşümüze çıktık. Yemeklerimizi yedik. Saat sekiz buçuk falan olmuştur.
Ram papa, ram papa.
Böyle. El salla İnci.
Nereye sallıyorsun sen? He? Kimlerle konuşuyorsun?
Ee, İnci'nin uyku saatine daha var. Aa, ben bu arada İnci'yi hiç emzirmedim ha. Unuttuk.
Sen bilirsin ben.
Çok saat oldu çünkü en son dört buçuk beşte falan, beş bile değil. Böyle yürüyoruz şimdi.
Bekle babam.
Koş İnci.
Hadi yürü park.
Hadi parka koş. Hadi geliyorum ben, geliyorum. Koş. Hop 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 hop.
Bak oğlum.
Hadi çık.
Virajı alamadı galiba.
Hadi çık, ver bana arabayı.
Hadi yürü. Hadi geldik.
Saati on bir yaptık. Ben İnci'yi saat dokuz buçuk, on, dokuz buçukta falan uyuttum. Ee, sonra bir kahve yaptık. Soğuk kahve. Zeki gelirken tatlı almış. Hmm.
Sonra bir kahve yaptık. Soğuk kahve.
Çok yoruldum ya. Konuşmamı taklit ediyor da kendisi. Ee, tatlı almış gelirken şimdi onları yiyip dinleneceğiz artık. Bir de salça yapıyorum. O domatesden kalan kabukları kaynattı annem. Tuzla falan artık o bir şeyler yaptı. E, kevgirden geçirdi ama biraz kalın, şey iri delikli olduğu için e, ben de ince bir tel süzgeçten geçirdim şimdi. Çok fazla daha kurumadan şimdi tekrar onu balkona koydum. O birazcık vaktimi aldı. E, iyice böyle ezdirmek gerekiyor ya hani o tam özü çıksın diye. Öyle işte oturduk buraya. E, kahvelerimiz de şurada. Doğum kilo, doğum kilomu ısrarla soran bir arkadaş var. Ne oldu Zeki?
Israrlarına dayanamayarak cevap vermek istiyorum.
Ee, doğum kilolarımı tabii ki verdim ama son bir iki üç kilo falan kaldı.
Son bir iki üç kilo.
bir iki üç mü? Öyle mi dedim? iki üç demedim mi?
Yani son bir iki üç kilo falan kaldı.
Ee, Zeki de burada. Ee, iki üç kilom var. İşte onları da böyle bir alıyorum bir veriyorum. Bir alıp bir veriyorum.
Evet.
Tam olarak evet.
Tatlı yiyerek o iki üç kiloyu da vereceğiz şimdi.
Bununla o kiloları vermeye devam ediyorum. Ama esasında takıntı yapmıyorum yani, ben sadece sorulduğu için cevaplamak istedim ama e, tekrardan eğer isterseniz böyle hamilelikte kaç kilo aldım, nasıl verdim, e, kaç kilodan kaç kilo düştüm falan diye böyle bir e, sohbet eşliğinde bir video çekebiliriz. Bu arada hepsini döktün değil mi?
He. Pilates'e başladım. Pilates yapıyorum.
Dün dedim ki Zeki, ben dedim spora başladım evde dedim, kendim artık toparlamam lazım. Hani o iki üç kiloyu vermem lazım dedim. Bugün gelirken tatlı almış gelmiş sağ olsun.
Ve ben de rejimdeyim ya.
He?
Ben de rejimdeyim.
O da rejimdeymiş. Öyle işte.
Her gün her gün on bin adım atıyorum.
<laughs> Ee, neyse öyle. Ee, biz şimdi kahvemizi içelim. Ben bu arada acayip yorgunum yani. Bir de spor yapıyorum ya, böyle her yerim hamlamış. Kollarım böyle, bacaklarım, göbeğim falan böyle felaket durumdayım. O yüzden bir saat de olsa dinleneceğim şimdi. Sonra görüşürüz diğer videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.